Merhaba, bugün Cushing sendromu ile ilgili bilgilendirme yapacağım sizlere. Cushing sendromu vücutta aşırı kortizol fazlalığı ile seyreden bir hastalıktır. Cushing hastalığını keşfeden Harvey Cushing'in doğum günü anısına her yıl 8 Nisan'da Cushing hastalığı adına bir takım hasta bilgilendirme toplantıları da yapılmaktadır. Cushing hastalığını kısaca anlatacak olur isek eğer, Cushing hastalığı beyinde hipofiz adı verilen bir endokrin bezde fazla adrenokortikotropik hormon salgılanması sonucunda gelişen kortizol fazlalığı sonucu oluşur. Yine böbreklerin üzerinde yer alan her iki adrenal bezden üretilen kortizol hormonunun fazla salgılanması dolayısıyla da Cushing sendromu gelişebilir. Bu nedenler haricinde aslında toplumda en sık Cushing sendromu sebebi kortizolün gereğinden uzun süreli ve yüksek miktarda aslında kullanımları neticesinde olmaktadır. Kortizol hormonu pek çok hastalıkta, örneğin romatizmal hastalıklarda, bir takım göz rahatsızlıklarında, cilt rahatsızlıklarında, kanser tedavisinde, nakil cerrahileri sonrasında pek çok hastalıkta kullanılmaktadır. Önemli olan burada doktorunuzun önerdiği sürede ve dozda bu ilaçların kullanımının gerçekleştirilmesi. Bu tip ilaç kullanımlarında ve uzun süreli kullanımlarda mutlaka kişi diyetine dikkat etmeli, tuz miktarını, diyetinde kullandığı şeker miktarını buna göre ayarlamalı, kullandığı yağ oranına dikkat etmeli, tansiyonunu ölçmeli, gerekirse şeker kontrollerini yapmalı. Yine uzun süreli kortizol kullanımlarında kemik metabolizması üzerine olumsuz etkileri olabileceği için bu kişi kemik erimesi ve kemik kırıkları açısından da bu konuda bilgili olmalı ve buna göre davranmalı. Cushing sendromunda görülecek bulguları da kısaca özetleyecek olur isek vücutta bir takım değişikliklere yol açabilir. Örneğin yüz yapısında AYDD yüz dediğimiz yağlanma artışı, boyunda köprücük kemikleri üzerinde yağlanma artışı, ensede hörgüç dediğimiz yağlanma artışı ve yine vücutta özellikle karın bölgesinde belirgin yağlanma artışı, karında pembe mor renkte çatlaklar, kollarda bacaklarda incelme, sivilcelenmede artış, kadınlarda adet düzeninde bozulma ve kıllanma artışı gibi bulgularla da kendini gösterebilir.